Merhaba. Hidrojen ile çalışan arabalar konusunda çok soru alıyorum. Çok da yorum alıyorum. Geleceğin teknolojisi hidrojen gibi konuşanlar, düşünenler, hidrojenle araç bekleyenler falan var. Hayallerinizi yıkmak gibi olmasın da bakın şu haberde gördüğünüz üzere Amerika'daki hidrojen dolum tesisleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. Hidrojenli arabaları kullanmak öyle çok da kolay değil. Onları kullanımı için şehirlere hazır hale getirmek de hiç kolay değil. Hidrojenin üretilmesi, depolanması, taşınması, müşteriye ulaşması, bunların hepsi çok yüksek basınç altında çalışan altyapılar ve tesisler gerektiriyor. Bunun için artık dünya yavaş yavaş bu teknolojiyi rafa kaldırıyor. Bu konuda uzunca da bir sohbet videom var. Bu aşağıdaki linkten ulaşıp izlemenizi tavsiye ederim. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.